Günaydın sevgili izleyenler, ben Doktor Özlem Aylıkcı. Harika bir güne sıcacık bir sohbetle başlamak gibisi yok. Bugün ben sizlere hamilelik ve ağız diş sağlığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Halk arasında yaygın bir inanışa göre her çocuk bir dişe mal olur. Aslında bilinen, bilindiği gibi hamilelik çürüklere ya da ağız diş sağlığı problemlerinin artmasına neden olmaz. Ama hayat tarzındaki değişiklikler, alışkanlıklardaki değişiklikler, hormonlardaki değişiklikler, vücut dengelerinde tamamen meydana gelmiş değişiklikler, beslenme alışkanlıkları, yeme içmenin değişmesi gibi durumlar bu dönemde ağız diş sağlığına daha fazla özen göstermenizi gerektirir. Çünkü çürük, diş eti problemi gibi problemlere yatkınlığımız artmış olur. Eğer siz normal hayatınızda günde iki kez dişlerinizi fırçalayan, florlu diş macunu kullanarak fırçalayan, düzenli diş hekimi ziyaretleri yapan, diş taşı temizliğini yaptıran ve ağız hijyenine dikkat eden biriyseniz hamilelik sırasında korkmanıza gerek yok. Ekstra başka bir şey yapmanıza da gerek yok. Bunu devam ettirerek süreci diş kaybı ya da diş problemi yaşamadan tamamlayabilirsiniz. Ama eğer hamilelik düşünüyorsanız öncesinde mutlaka diş hekiminizi ziyaret etmeniz gerekir. Ağzınızda sonradan problem çıkaracak bir çürük varsa, diş eti probleminiz varsa bunların öncesinde çözülmesi en idealidir. Hamilelik döneminde diş eti problemlerinin tedavisi, çürükler, dolgular aslında güvenle yapılabilir. Yapılmaması gereken şeyler anestezi ve röntgen işlemleridir. O yüzden böyle bir şüpheniz varsa ya da böyle bir durumunuz varsa diş hekimi ziyaretinizde bunu mutlaka doktorunuza bildirmeniz gerekir. Peki tedavi edilmezse ne olur? Özellikle diş eti iltihapları kronik bir enfeksiyondur ve araştırmalar düşük doğum ağırlığına ve erken doğuma sebep olduğunu göstermiştir. O yüzden bir diş ağrısı ya da kronik bir iltihap burada yapılacak olan girişimden daha fazla bebeğe zarar verme ihtimali yüksek bir durumdur. O yüzden eğer acil bir durumunuz varsa hamilelik döneminde ilk üç aydan sonra diş hekimini ziyaret etmeniz gerekir. Mutlaka yaptırmanız, doğum sonrasını beklememeniz gerekir. Peki hamilelik döneminde bu yatkınlığa sebep olan durumlar nelerdir? Ee, bahsettiğim gibi daha öncesinde hormonal değişiklikler. Vücuttaki hormonal değişiklikler bu dönemde diş eti iltihabına yatkınlığı artırır. Diş eti kanamaları, diş eti iltihapları oldukça artar. Hamilelik epulisi gibi diş eti büyümeleri de görülebilir. Bazı kişilerde hormonların böyle yan etkileri vardır. Bu durumda yapmanız gereken diş etiniz kanasa bile fırçalamaya devam etmek ve ağız diş sağlığı rutininize ekstra gargaralar, diş ipleri, arayüz fırçalarını eklemek ve temizlik için düzenli diş hekiminizi ziyaret etmektir. Bunun dışında hamilelik döneminde artan kusmalar, bulantılar dişlerinizin düzenli olarak aside maruz kalmasına sebep olur. Bu da diş çürüklerine yatkınlığınızı artırabilir. Eğer böyle bir durumunuz varsa ekstra ağız diş sağlığını, ağız diş bakımınıza dikkat etmeniz gerekir.
Özellikle kusma sonrası hemen dişleri fırçalamamak, bir suyla çalkalamak en iyisidir. Hemen fırçalarsanız asitli diş yüzeyini fırçayla daha fazla aşınmaya maruz bırakabilirsiniz. Kusma sonrasında bir saat bekleyip ondan sonra florlu bir diş macunuyla dişlerinizi fırçalayıp rutininize yine gargaraları, florlu gargaraları ve diş iplerini eklemeniz gerekir. Eğer siz çok bulantıdan dolayı dişlerinizi fırçalamıyorsanız, fırçayı ya da macunu ağzınıza alamıyorsanız burada yumuşak fırçalar tercih edebilirsiniz ya da macunsuz fırçalayabilirsiniz, gargaralar ya da tuzlu suyla destek alabilirsiniz. Hekiminizi ziyaret edip profesyonel temizlik yaptırabilirsiniz. Bir diğer sebep hamilelik döneminde yine tatlı, karbonhidrat yeme içmeye düşkünlüğün artmasıdır. Bu da yine ağzın, dişlerin fazlaca aside maruz kalmasına sebep olacağı için çürüklere yatkınlığı artırabilir. Eğer ortodontik tedavi görüyorum, hamile kalabilir miyim ya da gebelik düşünüyorum ya da gebeyim, ortodontik tedavi görebilir miyim diyorsanız ortodontik tedavilerle gebeliğiniz ya da bebeğiniz birbirini kesinlikle etkilemeyecektir. Yani tedavi görürken gebe kalmanız tedavinize kesinlikle etki etmez ya da gebelik düşünüyorsanız ortodontik tedavinizi ertelemek zorunda değilsiniz. Çünkü güvenle yapabildiğimiz tedaviler bunlar. Bugün sizlere gebelik ve diş sağlığı hakkında bazı bilgiler verdim. Hafta içi her sabah yine bu ekranda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.